Arkadaşlar merhabalar. Sizler için yine bir video çekmek istedim. Bu gördüğümüz patlıcan fidanı bu sene dikildi. Meyvesini yedik. Şimdi biz patlıcan nasıl uyutulur diye bir video çekeceğiz. Öncelikle şu fazlalık dalları kesiyoruz arkadaşlar. Şunları kesiyoruz. Şu şekilde buduyoruz. Budadıktan sonra böyle bir hal alıyor. Şöyle bir kova hazırlıyoruz. İçerisine toprağı dolduruyoruz. Ben ön hazırlık yaptım. Kürekle biraz gevşettim. Patlıcan fidemizi topraklı olarak kovanın içerisine alacağız. Üzerine biraz su dökeceğiz. Efendime söyleyeyim, bunu kapalı alanda muhafaza edeceğiz. Seneye Nisan gibi, Mart'ın sonu gibi tekrar toprakla buluşturacağız.